Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam arkadaşlar. Yine bugün İzmir'e gittik geldik. Çok güzel balıklar aldım geldim bugün arkadaşlar. Görüyorsunuz bayağı poşetlerimiz çok yıkılı. Kumlar aldım geldim. Kavanozlar aldım. Başka ne aldık? Bayağı bir çeşit balık aldık arkadaşlar. He, burada bir saniye daha içeri bile koymamışım arkadaşlar. Malzemeler burada. Şimdi bunlara alışması için koydum böyle. Bunların yerlerini falan ayarlayacağız. Ondan sonra tekrar videoya devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ummalı bir çalışma başladı. Ozan arkadaşım ve Mehmet Ali arkadaşım kumları yıkamakla uğraşıyor. Ozan da balıkların yerlerini değiştireceğim diye balık yakalamaya çalışıyor. Biz de bu arada poşetlerimizi koyduk. Onlar ısılarını falan ayarlıyor. Çalışmalar devam ediyor. Bitince görüşürüz arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Bayağı uğraştık. Saat şu anda 2'yi geçti herhalde muhtemelen. Bayağı uğraştık. Şöyle yakından alayım size. Burayı biliyorsunuz, daha önce çekmiştim zaten. Bitkili bir akvaryum yaptım buraya. Burada cico gromilerim var. Karideslerim var. Standby çöpçülerim var. Buraya bronz çöpçü de attım. Elimde bir tane panda çöpçü kalmıştı arkadaşlar. Onu da attım buraya. Lepisteslerime gelecek olursak burada da Blue Grass'larım var ve Moscow Green erkeklerim var. Onları da buraya koydum. Böyle. Buraya da saçikalara koydum. Onlara da bir yeni bir yuva yaptık. Bunları uzun zamandır aldıydım. Bir 9 tane var şunlar. Bunlar da arkadaşlar. Bunların erkek dişisi belli olmadığı için şu anda fazla aldım. Bunlar da böyle bir yer yaptık. Bitkili falan. Şöyle yakından çekeyim size. Şimdi bu bölüme geçelim. Buraya da aynı şekilde bitkili bir akvaryum yaptım. Buraya kremensisleri attım. 2 çift. Arkadaşlar bir de buraya bunun yanlarına Bronz gromilerim vardı bir çift. Onları koydum şimdilik. Kremesler küçük biraz büyüsünler. Ondan sonra bakacağız. Ayıracağız onları. Maşallah bakın renkleri falan gayet hoş oturdu. Daha biraz hayvanlar stresli arkadaşlar. Renkleri vermiyor. Esas bomba bu akvaryuma yaptık arkadaşlar. Şöyle çevireyim size önce. Kabukları gördüğünüz zaman anlamış olmanız lazım. Kumunu falan her şeyini aldık. Bugün anibiyasını da aldık. Hayvanları yeni attım arkadaşlar. Biraz da stresteler. Sonra uzun uzun çekeriz tabi. Şimdi yeni attığım için biraz stresteler hayvanlar. Calvus çiklet. Bunlar biliyorsunuz tek eşliler. Ve bu salyangoz kabukları mı diyorlar artık, ne diyorlarsa bunlara. Bunların içine yumurta döküyorlar biliyorsunuz. Onlara da böyle bir akvaryum yaptık. Şöyle bir düzende. Evet arkadaşlar, aldığımız malzeme burada. Bugün gittik aldık bunları. Hayırlısıyla bakalım. Bir de bir takım melek aldım arkadaşlar. Burada onlar da siyah. Bir de bakalım arkadaşlar, bir şeyler yapmaya başladık yine. Herkese iyi hobiler arkadaşlar, görüşürüz.